Güzel Not Lincoln yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir gün ara oldu biliyorum. Ee, bunun sebebi şu. Aynı zamanda onu da söylemiş olayım. İşlerim biraz yoğun. Ondan kaynaklı. Bu aralar biraz böyle olabilir. Ekstradan da Discord sunucusunu kurdum. Ee, ufak tepekte ayarlama yaptım. Yani çok fazla Discord'dan anlamıyorum ama sonunda kurdum. Yani artık haberleşebileceğimiz aktif olarak bir yer var. Ee, sürekli aktif olur muyum bilmiyorum ama en azından... Oradan bir şeyleri daha çabuk da görebilirim. Daha birebir iletişimde bulunabiliriz. Ayarlamaya çalışacağım. Bunun için bir arkadaşım var. O ayarlayacak bizim ekipten. Bakalım. Ama eğer siz de yardımcı olmak falan isterseniz yazabilirsiniz. Orada bir ayar verebiliriz yani. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki bölümde şuranın sistemini yapmıştık ama soğutma sistemi patlamıştı. ya yani Burayı yıkacağız. Buranın hiçbir olayı yok şu anda. Hatta şurayı şöyle yapalım da Nerede salabiliriz bunu? Bak şuradan salalım. Şu, hatta şöyle yapalım. Dur hiç böyle yapma. Hiç böyle yapma. Şunu direkt şuraya bağla. Bunu da şuraya bağla. Sonra şurayı kes. Sonra ise şurayı kes. Bu hidrojeni de salalım buraya. Hidrojene bir işimiz kalmadı. Yıkayacağım çünkü şunu. Şurayı da yıkın abi komple şöyle. Şurayı da yıktığımız zaman ekstradan ne kaldı? Elektrikleri de yıkalım. Elektrik de kalabilir de. Neyse yıkalım elektrikleri de. Şöyle komple ondan sonra yıkalım. Ne var ne yoksa bitsin burada. Buraya soğutma sistemi kuracağız. Ee, bizim şu su soğutma sisteminden bir tanesini kurmamız gerekecek. Çünkü şunlar çok ısık ısınıyor. O bizim için sıkıntı olabilir. Onu bir an önce yapsak iyi olur aslında. Onun için ne yapıyorduk peki? Şuradan bir tane buhar tribünü koymamız gerek şöyle bir yere. Şöyle iyi. uzay boşluğuna versek bunu. Daha mı iyi olur? Daha iyi olabilir. Şöyle verelim. Sonra Altını karo kaplayalım bir. Şurayı da çelikten yaptıracağız. Şöyle. Şu çelikten değil mi? Tamam. Şu çelikten. Ekstradan şurayı da kapatmamız, şöyle kapatmamız gerekecek. Da böyle değil. Bir Tık daha aşağıda olacak. Sonra şuraya bir tane termo sıvı memleği koyacağız. Ve hatta burada bir boşluk daha olması lazım sanırım. Evet. Bir tık daha geniş olacak. Ondan sonra şurada çünkü ee, şey olması boru girecek ya buraya. Galiba böyle yanlış hatırlıyor olabilirim ama bakalım. Daha da iyi olur. Aynı zamanda burayı da soğutturacağım çünkü buna. O yüzden burayı da çelikten yapmak daha mantıklı olabilir. buraya da şöyle çelikten yaparsak. Okey. Ve şunu da şöyle yaptık. Yaptığımız zaman olmuş olacak. Burayı açalım ama bir. Şurayı açalım ki buradan su dolduracağız çünkü buraya. Şöyle sıvı şeylerine koyalım. Ne ses yapıyorsunuz ya? Güneş panelleri vallahi var ya kafamı benim kafa beyim bırakmadınız ha. Tamam burası da yapılsın. Buradan da petrol şuradan getir getirmiştik zaten. petrollü koyarız direkt içerisine. Onu da halletmiş oluruz böylelikle. Şimdi bunlar bunu yaparken ben Önceliği şuraya bir vereyim de önce şu yukarıyı bir yapsınlar. Şimdi ben şu diğer tarafta mıydı? Şurada mıydı? Dur bakayım bir. Buranın boruları döşenmiş. Sadece birkaç tane yapılmayan şey kalmış. Onlar da yaptılar, yaptıkları zaman her şey güzel olacak. Yanlış inşaat yeri dediği için yapamamışlar. Şöyle yaparsak yaparlar. Ee. Tamam. Şuraya bir bakmak lazım. Buranın suyunu ayarlamak için o aslında şeyi ayarlamak lazım. Pip yeri vardı. Ne oldu orası? Hala yapmamışlar. Bunu bir 9'a çekeyim de bunu bir yapsınlar. Bir de pip geldi bize. Şu anda değil mi? Pip var bir tane. Aa değişmiş. Oyundan çıkıp girince değişmiş. Ha salayım neyse. Roketi buraya yollayalım. Hemen. Hemen yollayacağım roketi. O adamı oradan bir çekelim artık. Şuraya bir gelin bakayım mürettebat. Dur değiştir sadece. Tamam sadece armut gelsin. İçinde plastik varsa gidene kadar biraz da araştırma yaparız oradan. Bunu Mürettebatı alayım buraya bir gelsin bakayım bizimki. Tamam bu buraya geldi. Çık buradan yemeğini ye. Yemek yok mu lan burada? Var. Bak ya yani şunun içine bir bin mürettebat. Gel buraya. Şu üstündekini bir çıkart önce. Tamam. Şimdi çıkabilirsin buranın dışarısına. Atma takımı da buraya koyduk. Niye koyduysak. Gelmişken şuranın içerisinde dolduralım ya bu arada. O kadar. Hiç görünüm. Buraya altını seçelim abi. Altını dolduralım gidelim. Armut strese giriyor. Bu iyi değil. Ben şunu bir yollayayım ya. Valla ben şunu bir yollayayım bunu. Şimdi sıkıntı olmasın. Armut cavo. Mürettebat. Gelin abi. Uçun baba. Yiyeceği yok biliyorum ama dayansınlar ne yapayım. Gidince yesinler ya. Bir şey olmaz. Ulan atma takımı almayı unuttuk neyse. Bak radyasyona maruz kaldılar ya bak yüzlerine böyle bir şey çıktı. Radyasyon hastalığı bunun tedavisini yapabilirim. Tedaviyi yapacak şey var elimde. Dayanırlar bence inşallah. Umarım. Umarım kimse ölmez. Ölürse kaydı baş alırım hiç umda değil ha. Kaybedemem böyle. Tamam tamam geldiler bir şey yok. Okey geldiler sıkıntı yok. Çıktı değil mi ikisi de? Tamam de çıkmış. Şimdi şu dursun bunun içinde. Şurayı alın abi. Bunu süpürün. Ne gömülü lan? Ne gömür bu ya? Ha şey şu indi için. Kopyalar öldü mü? Olmaz. Kabul etmiyorum. Oyun bakayım. Bir dakika. Kopyalarım ölemezler. Hayır izin vermiyorum kopyalarımın ölmesine. Bir de şunu söyleyeyim artık ben mesela bu bölümleri çekerler, çekerken şöyle bir şey yapıyorum. Normalde oynuyorum bazen kaydın 6-7 saati bulduğu oluyor bir video için. Arkadaşlar bu çok uzun çok zor gelmeye başladı. Aslında biraz da videoların geç gelmesindeki sebep o. Normalde aslında kendi oynadığım 1-1.5 saate atsam editleyip işte yarım saate falan düşürüp atsam e videolar daha hızlı gelecek ama... Şu anda öyle bir durum yani Dediğim şekilde yapamadığım için olmuyor maalesef ki. O yüzden ben de artık biraz daha e, yavaş ilerleyeceğiz yani. Ama daha sık videolar gelecek. Bu şekilde ilerlemeyi düşündüm. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum. Bunu yazabilirsiniz. Ha bu arada Discord'da açıklama kısmına koyacağım. Yani şu anda hiçbir şey, ayarlama yok. Ee, bakacağız ona. En azından Discord'umuz olmuş olacak artık yani. Galiba tamam. Değil mi? Tamam tamam. Tamam. Yiyeceklerini yediler. Tamam. Şimdi yeni gelen elemanlardan bir tane alacağız artık buraya. Yosun gelmiş ya. Yosun alırım bu arada. Lan baht böceği de lazım. Adamlar iyi değil zaten. İşte yani iyi değil değil. Bizim, benim ihtiyacım olan adam yok burada. Yavrum sen şuraya kas. Sen buraya geçemiyorsun. Evet. Lan. Lan. Gel. Gel geç. Ya şunu öldür ya. Öldür şunu. Gel bakayım öldür şunu. Ulan bu öldürme görevini yapamıyormuş. Neyse yeni aldığımız adam öldürür artık. Ya böyle bir şey yok. Burada biraz stres var ama düzelecektir. Cavo'da zaten stres. Onlar düzelir. Onda bir sıkıntı yok. Onlar da yavaştan hallolur zamanla. Şimdi artık buraya bir ee, şey sistemi kuracağım. Ama henüz kurmayacağım. Oğlum burada farklı farklı şeyler çıkmaya başladı ya. Sen ne öğretiyorsun? Artma taşı mı? Yapma. Hemen şey gel şuraya kaçsana. Hemen. Bak hemen. Abi bunda kazanmıyor ki bu çocuk. Ya bu sen ne yapabiliyor? Eyvah ki ne eyvah. Aa aklıma bir şey geldi lan. Bir şey söyleyeceğim bak bizim şurada şey vardı ya. Nerede o? Şurası burası hani şey yapmıyordu ya. Şey üretemiyordu ya. Hemen şuraya. Bundan kuralım bir tane. Tamam mı? Bundan kurarsak üretebilir artık. Uf 18 bin altınımız var. Kur. Evet. Burayı basıncını böyle halledebiliriz bence. Şuraya da ekstradan bir de var ya bak. Hem burayı da oksijenle doldurmuş olalım. Hem de kirli toprağı böyle kullanalım. Ekstradan bir şey yapmamıza gerek yok. Şuralarda koku gidericilerden koyarız. Buradan da geçittirmeyiz yani o şeyi. Kokuyu. Mecim sen gerizekalı mısın evladım? Allah Allah. Bak şunları öldürtüreceğiz abi. Bunlara ihtiyacımız yok bizim. Bunlar hepsini öldürtüreceğiz. Puf kalmadı oğlum burada. e ee, Nasıl olacak? Ben bu şey için bekliyordum. Besliyordum yani. Şuradaki ee, balçık için besliyorum da hiçbir faydası kalmadı şu anda bunlar bana. Neyse ayarlayacağız onu. Onu ayarlayacağız. O bir dursun. Şimdi şuraya bir yaratık bırakma noktası yap. Ee, yaratık besleyiciye gerek yok. Zaten kendileri beslenecek onların. Ekstradan başka bakım noktası yapacağız bir de. Doğru mu? Ama ben bunları evcilleştirecek miyim? Evet evcilleştireceğim. Evcilleştirmem gerek. Değil mi? Bakım istasyonu da koy şuraya. Güzel. Bunlar artık büyümeye başladı. Abi buranın suyu çok taşmaya başladı. Şurayı bir halletmek lazım. Birkaç tane daha şu şeylerden koyalım. Buraya 3-5 tane rezervi var koyalım. Ne olur ne olmaz. Bunlar büyüdü mü? Dur bakayım yemek olarak ne yapabiliyoruz peki şu anda? Mantılı sarma için mantar ve marul gerekiyormuş. Karışık kızgara için et şiş ve su ürünü gerekiyormuş. Baharat ekmek verdik zaten. Körü, yabani fasulye ve zencevil tonik koku. O ne lan? Bahatlı soya peynir, fındık biberi, soya peyniri. Soya peyniri nasıl yapılıyor? O şurada mı yapılıyor? Soya peyniri. Su ve yabani fasulye. Yapılıyor, ya gerekiyormuş. Soğuk burger. Et şiş, marul. Su marul, çörek. Meyveli turta. Tırtıl meyvesi. Ve de sulu sepken. Gerekiyormuş. Hmm. Bunu yapabiliriz bak. Tırtıl meyvesi ben bulurum. Ondan yetiştirebilirim hatta direkt. Dur bakayım o turtle bebesi benden ne isteyecek yani yetişmek için ne istiyor şartlar ne? Ya bu olacak mı şu? Olacak mı ki? Ama bak bunlar şu farklı gibi. Şu farklı gibi. Nasıl olacak bu iş? Ne istiyormuş? Sülfür. Sülfür var ya. Bak şuraya hemen koyalım da bir yetiştirelim birkaç tane. Atma takımlarımızdan birkaç tanesi yok gibi. Bunlar bir takımlar teslim et diyelim de. Ee, birkaç tane atma takım yapalım. Bakırdan şöyle bir 5 tane atma takım yapasın. Al bu takımımız bittiyse eğer sıkıntı yaşamayalım yani. Bu arada Cavalon'un stres yok oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. O diğer tarafta yaşam standartı düşük olduğu için böyle bir problem vardı. Oğlum şu bir pincik bitkilerini niye getirmiyorsunuz ya? Sulu sepkenler yetişiyor artık herhangi bir sorun olmadan. Ne yapıyorsun? da yapabiliyor muyuz? Hala yetişmedi. Şunu bekliyoruz şu an. Şunların yetişmesini bekliyoruz. şey geldi mi ya? Gelmemiş. Bak takımlarımız yok. Bunu bir niye otomatik teslim etmiyorlar ben anlamadım bunu. Herkes mi orada yani? Sanmıyorum. Hadi herkes orada dese herkes burada da mı aynı zamanda. Yapın abi fazladan bulunsun elimde. Niye yapamıyorsunuz? Bakır mı yok? Bakır mı gerekiyor bunun için? Hmm, bakır var mı peki elimizde? Bakır var. 109 ton var. Eee yap abi bir 99 tane. Okey. İğrenç tırtıl bitkisi diyor. Niye bunu diyor? Irsak yaratıp. ha. Bunu baht böceğiyle beslememiz lazımmış. Hmm. Bak sen. Kaldırın bunları. Baht böceği lazım bana. Var mı lan baht böceğimiz? Ulan bunlar niye burada duruyor? Öldürür şunları. Ya. Baht böceği tohumumuz var mı? Aha bir tane var. Yatır. Şurayı da bir süpürün. Öldür öldür bitmiyor. Öldür öldür bitmiyor. Ne kadar çok varsa. Ete doyduk ya resmen. Baht böceği lazım. Her neyse orası yapılıyor. Şimdi biz şunu da bir yapalım. Şunu bir artık öncelik vereceğim yani şunlara yeter. Sabahtan beri hiç yapmadılar. Sinirim bozulmaya başladı artık. Yapın ya. Yani. Burası boşluk değil mi? Ay vallahi boşluk. Boşluk yapmamıza da gerek kalmadı yani. İlla ben yapacağım o alarm vereceğim ben rahat edemiyorum abi bizim adamlar benim adamlar böyle çalışıyor Kafaları bu kafalar bu bu derece çalışıyor bizim adamlar yok kardeşim biz kibarlıktan anlamayız bize alarm ver diyorlar bizi böyle yemeğimizden aşımızdan falan et diyorlar yani benim bir yerden suyu pompalamam lazım bak bak güzel kardeşim bak canımın içi şöyle bir yer yapıyorsun okey Hatta şöyle biraz daha büyük yap. Ma. Vazgeçtim yapma. Bu kadar yeter. Şimdi buraya bir tane çıkış koyuyorsun. Tatlım. Sonra bir tane de basınç. Nerede o? Hydro sensör. Şunu da buraya koyuyorsun. Tamam. Ve ee, otomasyonla bağlıyorsun bunlar birbirine. Sonra şu yapılması lazım artık. Sonrası yok. Bunlar yapılacak. Şuraya da suyu normal dolduracağım. Pompa koyacağım buraya. Buradan ihtiyacımız da çekelim mi ya. Yeter yani. Radyasyon. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çek. Ulan sandalyemi aşağı indiremedim. Ha dur ne gelmiş? Hadi ne olur. İnşaat kazı doktorluk. Geç. Hayvancılık lazım abi. Hayvancılık. Hatta mümkünse hayvancılık ve kazı. Yeter bu arada buraya bu kadar. Bunu bir tık daha götürebiliriz bence. Tamam yeter. Kapatın şurayı. Hala niye sarı alarm gösteriyorsun abi? Ha burası sarı alarm. Kapatın da kaç şurayı. Buna da sarı hala. O arkadaş çıldırıyor. Abi verme artık şu sarı yeter be. Falan diyordur büyük ihtimalle Ne yapayım ben de böyle bir işte. Ben de böyle bir alarm. Alarm manyağıyım ben de. Ben de Allah'ın yarattığı bir kulum yani ne yapayım. <laughs> Bu buna çok taktım yani neyse. O da bir insan işte ne olsun yani. Ee, şuradan geç güzel kardeşim bak. Bak buradan. Gidiyorsun. İşte gidiyorum. Neyse. Şunu da şuraya bağlıyorsun. Ve ben oradan sana ne yolluyorum biliyor musun? Sevgiler. Evet. Ben oradan sana sevgiler yollayacağım. Bu kadar basit. Hayat böyle bir şey işte. Yıldız çarpıyor. Ne oluyor oğlum? Aha kırmızı bölgeye girdik. Yasak bölge. Beşinci boyut. Sağ elmiş sol elmi. Ya şey arkadaşlar hatırlamayacak ama. Olsun. Olsun bu da böyle bir kardeşimiz işte. <laughs> bu da böyle bir insan işte olsun. Hadi lan yapın artık şunu. Kafanıza yıldız düşecek şimdi. Kafasına yıldız düşmek de nedir? Bilmiyorum nasıl bir şanstır ama. İşte o da öyle bir. <gülüyor> tamam. <gülüyor> tamam neyse. <laughs> yok tamam artık ya bu abi okunu çıkartma yeter oğlum bu var ya pervane esiyor beni hasta edecek ha kolum falan uğuşmaya başladı sağ tarafım abi oyun kaydederken böyle oyunda böyle bir şey oluyor oyuna olsun bu da böyle bir <laughs> ulan bak buraya ben gene alarm koymadım değil mi bak buraya şey koymak lazım bir dakika Aa bunun içine mi koymak lazım bunu? ev içine koymak lazım da evet. <laughs> koyma ne şurayı yık. Yık burayı yık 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 yık. Yık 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 yık. Yık burayı yık. Yık, yık, yık. Şuraya ısı, ısı sensörü koyacağız bir tane şuradan. Bir de otomasyon yapacağız. Evet bunları yapmadık. Şunu çelikten koydunuz değil mi? Yap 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 yap. Yap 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 yap. Yap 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 kopyaların yüzünden abi. Bana her şeyi unutuyorlar abi. Olsun onlar da öyle bir insan abi. <laughs> Aa, kaç derece yapıyorsun sen burayı? 61 derece. Oğlum sen ne işe yarıyorsun lan? Soğusana. Hizmet et köpek. Yaptın mı kral? Yaptı be. Aslan. Aslan parçası. Aslanın bir parçası abi bu ya. Bu adam aslanın bir parçası ya. Yapın şunu da. Olsun abi o da bir insan biraz ya Normalde şunu şimdi daha fazla suyla doldurmak lazım. Vallahi hiç uğraşamayacağım. Yeter bu kadar su. Ama sen bunu geldim vermeden gittin. Tamam. Petrol geldi mi lan? Petrol gelmiş. Ha şurası bağlı olmadığı için geçememiş. Keselim bu arada yeter bu kadar petrol. Tamam. Şuradan da kesmek lazım bunu. Dur bir dakika. Bunu kes. Şunu al. Sonra. Şuradan kes. Heh, tamam şimdi oldu. Tamam. Devirdine de yapıyor bu arada görmüş olduk. Mükemmel. Gördüğünüz gibi Devirdine de yapıyor artık. Onu da görmüş olduk. Bir tek yalnız şurada çelikte kaplamamışız. Onu kaplayalım hemen. Bu kısım. Şu kısım. Ve de bakalım bir. Tamam şöyle olur gibi. Hemen yapın abi şunları. Tabi güç yok. Birazcık elektrik vermem lazım buna. Ama ve lakin. Şimdi elektriğin patlamaması için benim şuraya şöyle bir şey yapmam lazım. Bunu da kırmızı alarm. Hepsine kırmızı alarm. Bundan sonra normal iş vermeyeceğim. Herkese kırmızı alayım. Hatta yapımdan diye kaldırdım da. Ne yani onlar da bir insan evladı yapmamak lazım yani. Oğlum buraya inemeyeceksiniz lan bunu yaparsanız siz. E evet şuraya yapalım. Ya da buraya bir yere yapalım işte ya. Aşağı yapayım ya. Ne olacak? Az bir fazla kablo kullanırız olur biter yani. Şundan mı yapmak lazım bunu? Herhalde bundan yapmak lazım. Şundan yapın bir tane. Ee, bunu bunu şuradan getirelim de oradan ısıya maruz kalmasın. Hadi bunun güç üreticilerine Bu kendini yesin yeter. Sen de kaç derecenin altında kadar ineceksin? Eksi 20'ye kadar in ya. Baksa hatta eksi 30. Ha bu yetmiyor buna. Şu olmayacak. Bunu değiştir. Yık. Yık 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 yık. Hemen yap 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 yap. Kaç derece düşüyorsun kral? 38'e kadar düşüyorsun. Peki buradan çıkış ne kaç oluyor bu? 52 oluyor. Sen bu niye soğumuyor oğlum? Sen niye soğumuyorsun ya? Aa, bu niye soğumuyor? Uzayda olduğu için mi? Soğumuyor. O zaman ben yandım. Hepsini buraya kurdum. Keşke aşağı kuraydım. Şuraya aktarabilirim. En baba. Neyse o takılsın ta biraz kendi kendine öyle. Burada gene vücut sıcaklığı mıcaklığı bir şeyler diyor. Beni çıldırtacak burası da. Ne gelmiş bu arada ona bakalım. Aa bat böceği gelmiş dur. Bat böceğimi ver. Bat böceğimi ver kafam güzel olsun. <laughs> ver. Bat böceğimi ver. Aa tarımcılık var. Hayvancılık yok mu? <laughs> 8 hayvancılık var atleti az. Olmaz atleti az almam abi. Ben aldım bir kere hiç sevmedim ben onu. Hocam hemen şu bat böceklerini yatırır mısınız ya? Kaldır şunu. Şunu da kaldır. Hemen bat böceklerini yatırın şuraya. Benim şurada bir sürü baht böceği vardı. Bakmıyor musunuz lan buradaki baht böceklerini Sen ne yapıyorsun? Dut dolması yapıyor. Artık dut dolması yiyoruz abi. 150 bin kalori dut, dut dolmamız var. Omletimiz 500 bin kalori. Oğlum siz yumurtaların hepsini kırıyor musunuz lan? Ne yapıyorsunuz? İnsan bir kavurmalı yumurta falan yapar. Kurban da geldi. <laughs> bunu çözemedik ya. Bunu bana bir yazın sana. Bu niye soğumuyor bunlar? Bak soğuması lazım bunlar. 314 derecede kaldı bu. Bak şuradan buz gibi şey geçiyor. Eksi 9'da. Ham petrol geçiyor. Bak sen şu şeye. Acaba şöyle bir şey mi yapsak acaba? bir, dakika, bir dakika bir de onu deneyelim bakayım. Geç plakası yap bakayım şuraya bir. Ya bunları havanın içerisine alırız. Yani bir hidrojen gibi bir şeyin içerisinde yapacağız. Ama olur mu? Ya da oksijenin içerisinde yapacağız en mantıklısı. Havayı soğutacağız yani orada, anladın mı? Böylelikle direkt şeyi soğutmuş oluyoruz. Direkt demir değdiriyorum ama demiri değdiriyorum ama olmuyor. Değdirmek yetmiyor demek. Bak bu soğudu mu? 570'tir cevap bu da. Onun siz neyin kafasını yaşıyorsunuz lan? Ayrıca elektrik yok. Sen niye çalışıyorsun ya? Elektrik yok bir şey yok. Hala çalışıyorsun. İnanamıyorum ya. Düşüyor mu lan? Yok düşmüyor. Bunu yazın abi. Valla bunu yazın ben çıldıracağım bununla. Bu beni sinir başladı. Niye çalışmıyor bu? Yani niye soğumuyor? Bak petrol kaç derece çıkıyor biliyor musun şu anda? Bak sana aa bak. Eksi 25 petrol çıkıyor oğlum. Lan su olsa donardı yani. Su gerçek donmaz. 40 derece miydi? Neydi suyun donmaz? Dur bakayım. Buyurun bakalım. Buharlaşma 99. Donma sıfır derecenin altında donuyormuş lan su. Eksi birde falan donuyormuş işte. Su şimdi buzu da buz olmuştu yani. Tuttuz buz olmuştu yani şu an. Aa burası niye böyle be? Her neyse bölüm burada bırakın. Bölüm biraz bir şey yapmadık ama. Biraz böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye -bye. You're never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. No, it's your time, no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move. I'm gonna make it soon. And I'll do it because it's what I wanna